Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün hava bayağı bir soğuk. Bugün dalışa gidemedik. Bir de lodos esiyor. Deniz girilecek gibi değil. Acayip dalgalı. Çok da bulanık zaten. Riva tarafına gidelim dedik. O da olmadı. Ee, madem dedim soran arkadaşlar oluyor. Ben de kullandığım dedektörü hakkında biraz bilgi vermek istedim. Ee, bu dedektör nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Bunun hakkında bazı bilgiler vermek istedim. Ee, daha önce açılmış kutu açılışı diyebilirsiniz buna. Ben bunu direkt kendi orijinal yerinden almadım. Bir abimizden satın aldım. Osman abi diye bir abi. Şimdi buradan vermeyeyim, reklam olur. Sonra bilgilerini paylaşabilirim tabii, sorun olmaz. Kendisinden aldım, sağ olsun çok yardımcı oldu. Hatta kargoda bayağı bir sıkıntı yaşadık. Gitti geldi, tekrar gitti, tekrar geldi. Diğer ürün gelmedi, başka ürün gönderdiler. Yani bu kargoyla kaynaklı bir sorundu. Alıcıyla, satıcıyla alakalı. Gelen ürünümüz bu şekilde geliyor. Direkt kutusu bu şekilde. Ürün içeriğinde şöyle çok güzel bir e, kutusu var açıkçası. Yani ürüne gerçekten zarar gelmez. Ürünümüz bu şekilde geliyor zaten. Şöyle çıkartalım. Ondan sonra şöyle bunları çıkartalım. Gerisinde kitapları falan vardı. Açıkçası biz çok okuyan bir millet olmadığımız için, <laughs> doğal olarak ben de okumadığım için onları koydum başka bir kenara. Ee, bu iki noktalı dedektör deniyor buna. Bir e, su altında kullanmak için, diğeri de su altında ama nokta dedektör dedikleri şu uçla birlikte de kullanılabiliyor. Şöyle göstereyim. Yine bu uç da su almaya dayanıklı. Şöyle bunu söktüğünüz zaman, bunu buraya taktığınız zaman noktasal daha güçlü kalem tipi e, dedektöre dönüşüyor. Şimdi bununla ilgili şöyle bir durum var. Evet, bu dedektör gayet güzel, kullanılabilir diyelim. Ama altında mı demek daha doğru olur? Bununla ilgili böyle acayip acayip şeyler duydum. Öyle bir şey var mı onu da bilmiyorum. Hani bilgilendirirseniz, yoruma yazarsanız sevinirim. Ee, bazı arkadaşlar şöyle bir şey söylüyor. Normalde bunlar e, devlet denetiminden geçip e, sizlere ulaştırılıyor. E, yirmi dört ayar altını bulmaya e, bulması engelleniyor. En fazla ötebildiği altın şeyi on dört ayar. on dört ayar altını ötebiliyor. E, madeni paralar, gümüş, platinyum falan olmadığı için deneyemedim tabii. Böyle bu tür şeylere ötüyor. Minerallere de ötüyor. Taşla ilgili bazı videolarımız var. Kartlara eklerim. E, mesela orada bir, bir saat bir taşla uğraştım. Taş bildiğiniz ötüyor. Ama niye ötüyor, neden ötüyor gerçekten bilmiyoruz. E, meğersem minerallerden kaynaklı ötüyormuş. İşaret işaret diye hani birçok insan bir şeyler söylemişti. İşaret işaret yok.
Normal minerallerden kaynaklı bir şey. Ee, bu cihazda megahertz ayarları var. beş noktalı güçlü, nasıl diyeyim, daha güçlü bulmaya, daha uzak mesafeden bulmayı sağlayan özellikler var. Şöyle göstereceğim. Buradan açıyoruz. Ee, bu ürünün beş modu demek. Böyle göstereyim. Ee, yani daha güçlü frekans yakalama demek daha doğru olur. Onları göstermek istiyorum size. Modlar şu şekilde. Bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bir de en full haliyle beşi. Şu an bu dedektör her şeyi ötüyor. Yani, yani şöyle söyleyeyim, on santime kadar kumun altında demek daha mantıklı olur. on santime kadar kumun altında her ne bulursa ötüyor. Evet, cihaz e, hani böyle amatör olarak gerçekten insanlar bir şey arayayım, bir şey bulayım. E, hani bu sonuçta bir hobi. Gerçekten işe yarıyor. E, ama yani böyle çok kapsamlı bir cihaz mı? Kesinlikle çok kapsamlı bir cihaz değil. Olamaz da zaten. E, bununla ilgili yana resim koyarım hatta. E, çok beğendiğim bir ürün var, Excalibur diye. Türkiye'de üretimi, Türkiye'de satışı var mı açıkçası bilmiyorum, araştırmadım. Hedefim o, onu almak. O daha böyle detaylı. Hani ne arıyorsan direkt onu buluyor modunda. Bunda frekans ayarlarında var diyorlar. E, mesela şurada şöyle bir şeyimiz var. Hertz ayarı dediler bana, frekans ayarı. Yani ne kadar şey bilmiyorum. Burada sürekli bastığımızda duyduğunuz bu ses kapanıp açılma sesi değil aslında, frekans ayarı diye söylüyorlar. En yüksek, yanlış hatırlamıyorsam otuz frekansa kadar, otuz frekans olarak ayarlanıyor. Ama açıkçası ben bütün frekanslarda denedim altın olarak. Altını hiçbir şekilde ötmüyor. Yani altını ötmüyor derken yirmi dört ayar altını ötmüyor demek daha doğru olur. on dört ayar. Mesela şöyle, bazı arkadaşlar şöyle bir cümle kurmuş. Ee, işte ben de bu cihazdan var, ben kolye bulamıyorum. Evet, normal bir kolyeyi, e, hatta şöyle göstereceğim. Mesela şu elimde gördüğünüz on dört ayar bir altın. Şimdi bununla ilgili mesela bunu dedektör buluyor. Yani şöyle şey yaptığınız zaman, üstüne geldiğiniz zaman, hatta yani şöyle söyleyeyim, şu an mesafem şöyle göstermek gerekirse şu mesafede mesela almıyor. Taş çatlasın, nasıl demek doğru olur. Tabii frekansına bakalım. En yüksek modda en fazla alabildiği frekans şeyi, gücü yani yine şu kadar filan. Elimin açısını görebiliyorsunuz. Yani beş santim var yok. Profesyonel bir arama yapmak yerine bununla sadece böyle hani kumlarda, kumlara eşilerek. Çünkü plajlarda genellikle böyle on metre yirmi metre altında bir şey olmaz. Genellikle dalga gelir, bulunan bir eşyayı dalganın bir kumun altına, kumla üstüne örter. Çok derinlerde kolay kolay bir şey bulmazsınız.
E, o yüzden yani işimizi görüyor mu? Görüyor. Ama bahsettiğim o Excalibur dediğim ürün gerçekten çok kapsamlı. Yani yaklaşık e, bu arada bu scuba için, o Excalibur olarak bahsettiğimde scuba için kullanılıyor. O da yani bir metreye kadar yakalayabiliyor ürünleri. Ama dediğim gibi bu bizim işimizi görüyor. Çünkü biz sadece deniz kenarında bir şey arıyoruz. Yani bir şeyden kastım e, gelen insanların düşürdüğü eşyaları arıyoruz. Bu ürün devlet tarafından yirmi dört ayar kapatılıp öyle hani kontrol edilip öyle onaylanan cihazlar dendi bana. Yani bu hurafe de olabilir. Hani bu bazı insanlar bunu alıp da o şeyi kırabiliyorlarmış. Ama hani ne kadar doğrudur, ne kadar yalandır. Açıkçası benim öyle hani bu işten para kazanayım, zengin olayım gibi bir derdim olmadığı için e, hani böyle bir şeye de gerek duymadım. Benim burada bir hobim var. Ben bahsettiğim gibi dalış yapıyorum. E, zıpkınla balık avlıyorum normalde. Ama dedektörle de arama yapıyorum. Bu arada e, şunu da belirtmek istiyorum. Yani dedektörle ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Daha fazla zaten dedektörle ilgili söyleyebilecek bir şeyim yok. E, gayet e, benim için işime yarayan bir cihaz. Sadece tek sıkıntısı kısa. Yani e, çok inip çıkmak gerekiyor. Çok insan efor harcıyor. E, biz bu işi derinde yapmıyoruz bu arada. Yani bahsettiğimiz bölgeler kıyı bölgeleri oluyor. Taş çatlasın bir metre. Bir metre içinde böyle dalayım aşağıda saatlerce, dakikalarca durayım gibi bir şeyimiz de olmuyor. Bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Yorumunu göremedim. Arkadaş yorumunu mu sildi? Sildiyse eğer bu videoyu da izliyorsa rica ediyorum aynı yorumu tekrardan yazsın. Yani yorumuna ulaşamadım çünkü. E, cevap verdim yorumuna ama e, yorumu yok şu an. Şöyle bir şey yapmış, yazmış. Sen dalış mı yapıyorsun hani on beş yirmi saniye diye. Cümleyi de tam yazamamış. Ne dediğini de anlayamadım açıkçası ama şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. E, dalış dediğiniz şey gerçekten şakaya gelecek bir iş değil. Bu e, hobi uğruna ölen birçok insan tanıyorum. Birçok genç kardeşimizi tanıyorum, büyük abilerimizi tanıyorum. Usta dediğimiz büyük insanları biliyorum. Şimdi biz zıpkınla balık avı yaptığımız zaman e, bizde e, çok büyük riskler oluşuyor. Samba, senkop gibi bilen arkadaşlar bilir, bilmeyen arkadaşlar su altında bilinç kaybı yani baygınlık geçiriyorsunuz. Şimdi benim yaptığım dedektörle aramak dalış demek doğru değil. Yani şimdi bu bir dalış değil aslında. İniyorum on saniye dedektörle geziyorum, yukarı çıkıyorum. Bu çok normal bir şey. Yani arkadaş bana sen dalış yapma gibi bir cümle kurmuş. Bu arada ona takıldığım için değil, bilmediği belli, anlatmak için anlatmak istiyorum. Gerçekten söylüyorum. Bu spor koşu sporu gibi bir spor değil. Kendini kanıtlamak gibi bir şeyin de olamaz. Yani olamaz. Bu kesin ve nettir. Ben hala söylüyorum. yirmi yıla yakın oldu mu bilmiyorum. Yani şimdi hesaplamam lazım. Bayağı oldu. Dalış yapıyorum ve ben hala acemi olduğumu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çünkü gerçekten bu sporda ben profesyonelim diyen insanların e, çok kötü şeyler yaşadığına şahit oldum. E, bu videolardan sonra böyle ara ara e, tanıtım videoları çekmeyi düşünüyorum. Tanıtımdan kastım e, su altında kullandığımız eşyalarımız, kıyafetlerimiz, işte Saatlerimiz, e, paletlerimiz, bununla ilgili e, bir video daha yayınlamak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar sormuş hani nasıl ürünler alalım, ne yapalım, ne edelim diye. Kendilerine bir yol olması için bir yol haritası en azından, yani e, amatör olarak bir yol haritası oluşturmak adına e, böyle bir video hazırlayacağım. E, tanıdığım bazı ustalarımız var. Gerçekten eğitim veren. Biz de e, zaten şöyle kesinlikle bu dalış işine, yani dedektörle aramak değil, e, zıpkınla balık avına merak olan arkadaşlar e, kesinlikle eğitim almadan bu işe bulaşmasınlar derim. Eğitim çok pahalı mı? Gerçekten çok pahalı değil. Yani e, çok uzun bir süre de değil. Hani günlerinizi, aylarınızı, yıllarınızı vereceğiniz bir şey de değil. E, en azından şöyle söylemek daha doğru olur. Yanlış cümle kuruyorum. E, kısa süreliğine bilgilenmek, bunun eğitimini almak daha mantıklı. Neden tek dalamayız? Neden hiperventilasyonel yapmamalıyız? Neden e, işte çok suyun altında durmamalıyız? E, neden bir body ile dalmak zorundayız? Yani bunların cevaplarını aldığınız zaman dalış yapabilirsiniz kesinlikle. E, bu arada gerçekten herkesin dalış yapmasını istiyorum. Genci, yaşlısı, ya suyu bizim hele ki Marmara gibi İstanbul bölgesinde yaşayan ki bütün denizlerimiz mükemmel. Hele ki Marmara gerçekten dünyada nadir olan denizlerden, iç denize sahip olan bir ülkeyiz. Marmara gerçekten çok güzel bir yer. Lakin bu müsilajdı, işte bilinçsizce yapılan avcılıktı, bilinçsizce çöplerin denize boşaltılmasıydı gibi şeyler yüzünden Marmara ölüyor demek doğru olur. Yani doğa her zaman kendini yeniler. Yenilerse de çok felaket bir şekilde yeniler. <laughs> Umarım biz bu yenilemeye düşmeyiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, daha detaylı, daha böyle kapsamlı videolar çekeceğim belirttiğim gibi inşallah. Takipte kalmayı unutmayın.